Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba sevgili gençler. Bugünkü dersimizde altıncı ünitemize başlıyoruz. altıncı ünitemizde yine dört tane ders var. Ana başlığı El-Ahlakul İslamiyetu, İslam ahlakı. Ed-da'vetu ila mekarimil ahlaki. Birinci konu, bugünkü işleyeceğimiz konu. Ed-da'vetu ila mekarimil ahlaki, güzel ahlaka davet. Böyle diyebiliriz. İkinci konumuz el ahlakul mahmudetu, övülen ahlak. Üçüncü konumuz el ahlakun ahlakun nebiyyi, nebinin ahlakı, isim tamlaması. Dördüncü konumuz ise el ahlakul mezmumetu, yerilen ahlak ya da kötü ahlak diyebiliriz. Ed-da'vetu ila mekarimil ahlaki. Yentehiku, inteheke, yentehiku, karalamak, bitkin düşürmek, ihlal etmek e, anlamlarına gelen bir fiil. İnteheke, yentehiku. Tehayyelna, tehayyelna, tehayyele, yetehayyelu, tehayyulun, hayal etmek. Tehayyelna, biz hayal ederiz. Yahterimu, ihterame, yahterimu, hürmet ediyor, saygı gösteriyor. Tevsiyetun, tavsiye, tavsiyetun, tevdi'etun, indirim, tanıtım, başlangıç gibi anlamlara geliyor. Tevdi'etun, hürmetun, yine hürmet, saygı. Et-tehallufu, e, muhalefet, aykırı görüş veya geriden gelme. Er-rukiyyu, ilerleme, kalkınma. Et-tatavvuru, bu da ilerleme, kalkınma. Dikkat ederseniz gençler bakın, el takısı olan isimlere tek hareke koyuyorum. Bu önemli bir bilgi. El takısı olmayan kelimelere iki hareke koyuyorum. İsimlere daha doğrusu, kelime derken kelime fiili de kapsar. Yani isimler ya marifedir, el takılı, veya nekredir. İki üstün, iki kesre, iki ötrelidir. Buna dikkat edelim. İzeun, izeun, eza, rahatsız etme, kusur ve acı verme. İzeun, İbadun, İbadun, uzaklaştırma. İz'acun, bu da iz'acun, rahatsız etmek, taciz etmek anlamlarına kullanılan bir mastardır.
İkinci etkinliğimiz, üçüncü etkinliğimizde bizden metinde e, kullanılan terkipleri oluşturmamızı istiyor. Aslında terkipleri normal şartlarda bize e, dinletiyor. E, sonra da bu dinlediklerimizi bizim söylememizi istiyor ama zamandan kazanmak için biz burada hem söyleyip hem kendimiz parçada kullanılan terkibi oluşturuyoruz. E, şimdi mahabbetun nekre bir isim, bize nekre bir isimlerden bir uygun isim seçmemiz öneriliyor. Dolayısıyla burada bir sıfat tamlaması söz konusu arkadaşlar. İkisi de nekre, ikisi de müennes yan yana gelince sıfat tamlaması oluşur. Mahabbetun şedidetun, şiddetli muhabbet, şiddetli sevgi veya aşırı sevgi. Burada e, marife bir isme nekre bir isim önüne getirmemiz isteniyor. O halde bunun harekesi esredir. E, husnül huluki, ahlakın güzeli. Ahlakın güzeli, husn ile bir terkip oluşturabiliriz. Yine burada mekarimu, e, nekre, marife bir isim getirmemiz isteniyor. Dolayısıyla burada da bir isim tamlaması söz konusu olacak. İsim tamlaması. Ee, ne olabilir? Mekarimul ahlaki. Mekarimul ahlaki, güzel ahlak ya da ahlakların e, en güzeli. Biraz daha Türkçe yapmaya çalışırsak. El enbiya'u yine marife bir isim. El enbiyai diyeceğim ben. Neden? Çünkü nekre bir isimle terkip yapmam isteniyor. Dolayısıyla burada ne olur? Yine bir isim tamlaması söz konusu olacak. Da'vetul enbiyai. Da'vetul enbiyai. Nebilerin daveti. Evet, terkiplerimizi oluşturduktan sonra metnimize gelelim. İstemi' ilen nassil ati thumme qra'hu. Ed-da'vetu. Ed-da'vetu isimle başlayan bir cümle, müpteda merfu. İlâ mekârimil ahlâki. Güzel ahlaka davet. Hiye da'vetul enbiyai. Nebilerin, peygamberlerin davetidir. Cemiyen, bütün, bütün peygamberlerin davetidir. Güzel ahlaka davet. Vakat ekkede, ekkede yuekkidu te'kiden. Ekkedel İslamu, İslam tekit etti, pekiştirdi aleyha onu.
Yani o daveti. Ve medahallahu, Allah methetti, övdü. Nebiyyel İslami, e, İslam nebisini, İslam'ın peygamberini. Bi kavlihi, şu sözüyle. Ve inneke le'ala hulikin azim. Ee, sen yüce bir, büyük bir ahlak üzeresin. Ve inneke le'ala hulikin azim. Kalem suresi dördüncü ayet. Ve kâle Resulullah, Allah Resulü de şöyle buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. İnnemâ bu'ithtu, ben gönderildim. Li utemmime, tamamlamak için neyi? Mekârimel ahlâki, güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Ve kad ve kad ekthera er-Resulü, bunu böyle e, mazi ekthera er-Resulü, Resul e, çoğalttı. Min tavsiyeti ashabihi, ashabına tavsiyesini çoğalttı. E, bi husnil huluki, güzel ahlak konusundaki tavsiyesini çoğalttı. Çok söyledi. Ve kad ekthera, kad gelmesinden dolayı mazi yapmamızın daha doğru olduğunu düşünerek böyle bir ifade kullandım. Ve ektheral Resulü, Resul çoğalttı. Min tavsiyeti ashabihi, ashabına tavsiyesini bi husnil huluki. Li'enne sahibel huluki, çünkü güzel ahlak sahibi e, seyecidu, bulacaktır. Muhabbeten, muhabbetun, muhabbetun şedidetun, muhabbetun şedidetun, çok sevgi bulacaktır güzel ahlak sahibi. Mimmen havlehu, mimmen havlehu minen nasi, e, etrafındaki insanlardan çok sevgi bulacaktır. Ve seyenalu, nale yenalu, se geldiği zaman muzari'nin başına geleceğini hemen anlıyoruz. Şurada da var. Seyecidu, sin harfi muzari fiilin başına gelir. Gelecek zaman anlamı katar. Bunu geçen senelerden biliyoruz. Ve seyenalu fiddâril âhireti, ve ahiret ahiret yurdunda da ulaşacak. Sohbeter Resuli, sohbeter Resuli, Resulün arkadaşlığına, dostluğuna ulaşacak. Veya e, ahiret e, yurdunda da Resulün dostluğunu kazanacak diye de Türkçeleştirebiliriz. Nerede? Fil cenneti, cennette. Kale İbnu Ebi Ebi Dünya. Kale İbi İbni Ebi Dünya. Kale İbnu Ebi Dünya. İbn Ebi Ebi Dünya şöyle söyledi. An Cabir İbni An Cabir İbni Abdillahi kale. Bura rivayet zinciri. Onu tercüme etmemize gerek yok. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnnallâhe İnnallâhe Teala. Burada tabi e, kurallarda bize inne ve benzerlerini verecek. Bunlar isim cümlesinin başına gelecek. İsmini nasb edecek. Haberini de ref edecek. Yuhibbu mekârimel ahlâki. Yuhibbu mekârimel ahlâki. Güzel ahlakı seveni, e, güzel ahlakı e, güzel ahlakı sever. Ve yubghidu ebgada yubghidu buğz eder. Sefsafeha. Sefsafun sefasifun e, boş, bayağı, saçma, kötü anlamlarına geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla ahlakın güzel olanını sever, kötü, adi, çirkin, bayağı olanından da nefret eder buyuruyor Allah Resulü. وَالسَّفْسَافُ وَالسَّفْسَافُ الرَّدِيءُ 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 erdiyâ'u çoğulu. Bu da arkadaşlar kötü demek. Kötü ahlakı ifade etmekte kullanılan bir tabir. Erredi'u erdiyâ'u. Kötü, kötü ve sefih diyoruz ya, sefih, alçak, adi, bayağı olan aksul ceyyidi, iyi olanın aksidir. Yani güzel ahlakın aksi nedir? Redi ve sefsaf, yani kötü ve bayağı. Evet. Ecib şefeviyen anil esileti müste'inen bin nassı, parçayı kullanarak sorulara cevap ver. Bime medehallahu, ne ile methetti? Allahu Allah. Kimi? Ennebiyye, Nebiyi. Ne ile methetti? Ve ma testenticu, ve sen bundan ne çıkarıyorsun? Ne sonuç elde ediyorsun? İstentece, yestenticu, testenticu. Bima, bime medehallahu ennebiyye. Nebiyi ne ile methetti? Medahallahu, şurayı kaldırıyoruz. Medahallahu nebiyye. Buraya metni getiriyoruz. Ne ile methetti?
E, hulukun azim. Değil mi? İnnehu e, hulukun azim. İnneke ayete bakarsak o inneke leala hulukin azim. Onun e, lehu hulukun azimun diye kendi ifademizle söyleyecek olursak lehu onun için vardır, o sahiptir. Hulukun azimun yüce bir ahlaka sahiptir. Allah onunla methetti. Ve ma testenticu, sen bundan ne çıkarıyorsun? Ne çıkarıyorsun? O zaman e, ne sen çıkarıyorsun ben diye cevap vereceğiz. O zaman estenticu, ben e, çıkarıyorum, e, şu sonucu çıkarıyorum. Neyi? Hulukun hasenun hamun lil mu'mini. Hulukun hasenun, güzel ahlak, güzel bir ahlak, hamun lil mu'mini, mümin için önemlidir diye bir sonuç çıkarabilirim. Üzkur hadiseyni. Hadiseyni müsenna nununun harekesi daima esredir arkadaşlar. Veya y'si cezimlidir. Bunu unutmayın. Hadis, hadiseyni yedullani ala mekarimil ahlaki. Güzel ahlaka delalet eden iki hadis söyle. Hemen metne intikal edelim. Ne buyurmuştu Peygamber Efendimiz? Bir. İnnemâ bu'ithtu liutemmime mekârimel ahlak. Ahirahu, diğeri ise innallâhe Teala yuhibbu mekârimel ahlâki ve yubghidu sefsâfeha. Güzel ahlakı sever, bayağı olandan da nefret eder, kızar, buğz eder. Ma ehemmiyetu husnil huluki. Güzel ahlakın önemi nedir? Ma ehemmiyetu husnul huluki. Güzel ahlakın önemi nedir? Nedir? Bir kere insan Allah'ın sevgisine mazhar olur, değil mi? Yuhibbullahu ev yahut da Allahu Teala yuhibbu mekarimel ahlaki. Güzel ahlakı sever. Ve e, başka insanlar da severdi. Şurada metinde geçiyor idi. لِأَنَّ صَاحِبَ الْخُلُقِ سَيَجِدُ مَحَبَّةٌ شَدِيدَةٌ مِمَّنْ حَوْلَهُ مِنَ النَّاسِ. Etrafındaki insanların büyük sevgisine mazhar olur güzel ahlak sahibi olanlar. Evet, metinle ilgili diğer bir etkinliğimiz da işareten sahihaten, doğruya tik yanlışa x koy diyor genel metin başlığımız. İttefakat İttefakat da'vetul enbiyai. Da'vetul enbiyai. Burada şuna hemen dikkat edin gençler. Fail müennes, fiil de ittefaka, ittefaka, ittefeku, ittefakat müennes formatında geldi. Buna dikkat edelim. Nebilerin daveti ittifak etti. Cemiyen hepsi ittifak etti, birleştiler. Nerede? Ala husnul huluki. Bütün nebiler, bütün enbiya, bütün peygamber-i izam güzel ahlak, güzel ahlaka davet konusunda ittifak ettiler. Birrul valideyni, ha bu tabi doğru bir cümle. Birrul valideyni, anne babaya iyilik, valideyni yine anne babaya iyilik. Yedhulu girer, fi husnil huliki güzel ahlaka girer tabii ki. Evet. Es-sefsaful cedidu ee, iyi kötü. Aksur red'i, redi'i. Aksur redi'i kötünün aksidir. Bu safsafu saf saf bir safsata bir cümle olmuş, yanlış. Yani iyinin kötüsü, iyi, iyinin iyi kötü gibi bir ahlak söz konusu değil zaten. Cümle de yanlış. Hem cümle yanlış hem anlamı yanlış. <clears throat> Nazzım cedvelen, cetveli düzenle. ثُمَّ ضَعْ كُلَّ خُلُقٍ فِي مَكَانِهِ الصَّحِيحَ minel cetveli ve cetvele de e, doğru yerlere yerleştir her biri için uygun olan ahlakı. Şimdi metinde bize hulukun hasenun güzel ahlakı, hulukun kabihun çirkin ahlakı, kötü ahlakı bulmamız tembihleniyor. Es-sabru evet güzel ahlaktır. El-itharu güzel ahlaktır. Kıraatul ithar sabrı biliyorsunuz. İthar tercih, başkasına başkasını başkasını tercih etmek. Kendine başkasını tercih etmek. Kardeşini kendine tercih etmek. İthar kardeşliği önemlidir sevgili gençler. İthar yani bende yok, onda da yok, bir imkan ortaya çıktı. Önce onda olmasını istemektir. İthar. Kıraatül Kur'an, husnül huluk. Et-teessi bin nebiyyi, Nebi ile teselli bulmak.
E, güzel ahlaktır. Birrul valideyni güzel ahlaktır. El gıybetu tabii ki kötü ahlaktır. Kat'ur rahmi, sıla-i rahmi kesmek kötü ahlaktır. Kat'ur rahmi, e, sıla-i rahmi kesenler cennetin kokusunu alamaz buyuruyor Peygamber Efendimiz. Ee, önemli bir uyarı ve bugünkü Müslümanların önemli bir problemi sıla-i rahmi kesmek. Eşşetmü, sövmek, küfretmek tabii ki kötü huy. Şurbud duhani, evet, sigara içmek kötü bir huy, kötü bir alışkanlık. Es et tasadduku, sadaka vermek. Husnul huluk, hulukun hasenun alel fukarai, bu bir terkip tabi. Et tasadduku alel fukarai, fakirlere sadaka vermek. Yalnız sadaka e, önemli bir ibadet gençler. Sadaka sadece fakirlere verilmez. Bu tabir bizi zihnen e, yanlış yönlendirmesin. Sadaka bir ibadettir. Fakirlere de verilir, zenginlere de verilir, orta hallilere de verilir. Yani sadaka farklı bir ibadet. Ama biz genel olarak fakir muhtaçları gözetlediğimiz için önceliğimiz olarak tabii ki onlardır. İşte tebessüm de bir sadakadır. Müminin mümine sadakasıdır. Mesela fakir müminin zengin bir mümine tebessüm etmesi sevdiğinden dolayı, malını sevdiği için falan değil ha. Sevdiğinden dolayı o da sadakadır. En-nazaru ilel muharramati En-nazaru ilel muharramati, haram olan şeylere bakmak, harama bakmak kötü bir alışkanlıktır. Evet, metnimiz burada bitti. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir başka derste görüşmek üzere.